Değerli arkadaşlar, bu dersimizde üçgende açıortay bağıntılarını inceleyeceğiz. Açılar konusunda bir açıyı iki eş parçaya bölen ışına açıortay dendiğini hatırlayalım. Burada açıortayın en önemli özelliği, açıortay üzerinde alınan herhangi bir noktanın, bu noktaya K noktası diyelim, açının kollarına olan uzaklıkları birbirine eşittir. Yani K noktasından açıortay üzerine çizdiğimiz dikmelerin uzunlukları birbirine eşittir. Bu noktalarda M ve L noktaları olsun. Bu durumda MK uzunluğunun KM uzunluğuna eşit olduğunu söyleyebiliriz. Aynı zamanda bu dikmelerin açıortay üzerinde ayırdığı parçaların uzunlukları da birbirine eşittir. Yani şekle göre OM ve OL uzunlukları birbirine eşit olacaktır. Buradaki OMK ve OKL üçgenlerin eş olmasından K noktasının her iki tarafındaki açıların da birbirine eşit olduğunu söyleyebiliriz. Bu özellikle ilgili örneklerimize geçelim. İlk örneğimizde ABC bir dik üçgen olarak veriliyor. AD uzunluğu açıortay. AC uzunluğu AB artı 15 cm'ye eşit. DC uzunluğu 17 cm. Yukarıdaki verilere göre BD uzunluğu x kaç santimetredir deniyor. AD'nin açıortay olduğuna dikkat edelim. D noktasından bakınız, açıortay üzerine inilen bir dikme var. D noktasından diğer açıortaya da bir dik çizecek olursak, az önce gördüğümüz özellikten dolayı BD ve DK uzunluklarının birbirine eşit olduğunu söyleyebiliriz. Bu durumda DK uzunluğu da x'tir. AC uzunluğu AB artı 15 olarak verilmişti. AB uzunluğuna A diyelim. Bu durumda AC uzunluğunun A artı 15 olduğunu görüyoruz. Açıortay ile ilgili gördüğümüz özellikte bu noktadan açıortay üzerine çizilen dikmelerin ayırdıkları parçaların eşit olduğunu söylemiştik. Yani AB ve AK uzunlukları da eşittir. Bu durumda AK uzunluğu da A kadardır. AC uzunluğunun A artı 15 olabilmesi için KC uzunluğu da 15 cm olur. DKC üçgenine dikkat ediyoruz. Bu üçgen özel üçgenlerden hatırlayacaksınız. 8, 15, 17 üçgenidir. Bu durumda x uzunluğu 8 cm olarak bulunur. Doğru cevap C seçeneğidir.
Yine açıortayın ilk özelliğiyle ilgili bir alan sorusu var. ABC bir üçgen olarak verilmiş. DE ve BC uzunlukları birbirini dik kesiyor. BD açıortay. DC uzunluğu eşittir 2AD. Bunu hemen şekil üstüne yazalım. AD'ye x dediğimiz zaman DC uzunluğu 2x oluyor. AB uzunluğu 6, DE uzunluğu 3 cm olarak verilmiş. Bize BDC üçgenin alanı soruluyor. Değerli arkadaşlar, BD'nin açıortay olduğuna yine dikkat ediyoruz. Bakın D noktasından açıortay üzerine inilen bir dikme var. D'den AB üzerine çizdiğimiz dikmenin uzunluğu da bu durumda 3 cm olacaktır. Bir üçgenin alanını yazabilmek için taban ve yüksekliğinin bilinmesi gerekir. Bu durumda bakın ADB üçgenin alanını yazabiliriz. ADB üçgenin tabanı 6, yüksekliği 3 cm olduğundan alanı 9 cm kare olur. Alan taban ilişkisini alan konusundan hatırlıyoruz. Tabanı x olan üçgenin alanı 9 cm kare ise tabanı 2x olan üçgenin alanı 18 cm karedir. Bu durumda BDC üçgenin alanı 18 cm kare olarak bulunur. Doğru cevap A seçeneğidir. Açıortay konusuyla ilgili ikinci bağıntımız iç açıortay teoremi. İç açıortay teoremini şekildeki ABC üçgeni üzerinde verelim. Öncelikle AC kenarına B, AB kenarına da C diyelim. BN uzunluğu Y olsun, NC uzunluğu X olarak veriliyor. Açıortay teoremini ifade etmeden önce şekil üstündeki kenarları isimlendirelim. B ve C kenarlarına üçgenin kolları, X ve Y parçalarına da üçgenin ayakları diyelim. İç açıortay teoremini şu şekilde ifade edebiliriz hatırda kalması açısından. Bir üçgende kollar oranı ayaklar oranına eşittir. Yani B'nin C'ye oranı, B'nin tarafındaki ayak X dikkat ederseniz X'in Y'ye oranına eşittir. Bu orantıya iç açıortay teoremi diyoruz. Orantının özelliğinden dolayı bu ifadeyi B'nin X oranı C'nin Y'ye oranı şeklinde de ifade edebiliriz. Buradaki açıortay uzunluğuna NA diyelim. NA uzunluğunu veren bağıntımız şu şekilde. Bu ifade de yine aklımızda kalsın. Kollar eksi ayaklar. Yani kollar dediğimiz B çarpı C eksi ayaklar X çarpı Y'dir.
İç açıortayla ilgili basit bir sorumuz var. ABC bir üçgen olarak verilmiş. AD açıortay, AB uzunluğu 9, AC 15, BD 6 cm. Bizden istenen buradaki BC uzunluğu. DC uzunluğuna X diyelim. Birçok arkadaşımız bu soruyu kalem kullanmadan da yapabilir. İç açıortay teoremini yazalım. 9'un 15 oranı eşittir 6'nın x oranı. Yani kollar oranı ayaklar oranına eşit olmuş oldu. Burada düzenlemelerimizi yaparsak x uzunluğunu 10 cm olarak buluyoruz. Doğru cevap A seçeneğidir diyoruz. İç açıortayla aynı zamanda açıortay uzunluğuyla ilgili bir soru. AK uzunluğu 6 cm, KB 4 cm olarak verilmiş. Yukarıdaki şekilde üçgenin çevresi 30 cm olduğuna göre x uzunluğu kaç santimetredir deniyor. Öncelikle açıortayın yine KC olduğuna dikkat edelim. AK ve KB burada bakın ayaklar, AC ve BC'ye de üçgenin kolları diyeceğiz. Bakınız 6'ya 4 oranı var. Yani 3'e 2 oranı var. Ayaklar oranı 3'e 2 ise kollar oranı da 3K'ya 2K şeklinde olacaktır. Üçgenin çevresi 30 cm olarak verilmişti. Çevreyi toplayalım. AB kenarının uzunluğu 10 cm artı K'ların toplamı 5K. 30 santimetreyi eşitlediğimizde 5K 20. Buradan da K'yı 4 olarak buluyoruz. Bu durumda K 4 olduğundan AC kenarının uzunluğu 12, BC kenarının uzunluğu da 8 cm olacaktır. Açıortay uzunluğunu veren formülümüz kollar eksi ayaklar şeklindeydi. Kollar 12 ve 8. 12 çarpı 8 eksi ayaklar 6 ve 4. 6 çarpı 4'tür. Buradan işleme devam edelim. 96, 24 çıkardığımız zaman kök içinde 72 kalacaktır. Kök 72 36 çarpı 2'den kök dışına 6 kök 2 olarak çıkar. Bu durumda doğru cevap A seçeneğidir. Yine iç açıortay teoremi ile ilgili testlerde, denemelerde karşımıza zaman zaman çıkan bir soru örneği dik üçgende çıkmış. ACB bir dik üçgen, AK açıortay olarak veriliyor. BK 3P, KC uzunluğu P, AC T olduğuna göre T'nin P türünden eşiti aşağıdakilerden hangisidir denmiş.
Değerli arkadaşlar, yine iç açıortay teoremini uygulayalım. Bakın ayaklar oranı P'ye 3P. 1'e 3 oranı var. Dolayısıyla kollar oranında 1'e 3 olması gerekir. AC uzunluğu T olarak verildiğinden hipotenüsü 3T olarak buluyoruz. Şekil bir dik üçgen olduğu için Pisagor bağıntısını yazabiliriz. Hipotenüs bakın 3T, 3T'nin karesi eşittir. Dik kenarlardan bir tanesi 4P, 4P'nin karesi artı diğer dik kenar T olduğu için T kare diyoruz. Gerekli düzenlemeleri yapalım. 9T kare 1T kare çıktığı zaman 8T kare kalacaktır. Buradan 16P kare geliyor. Sadeleştirme yaparsak T kare 2P kareye eşit olur. Her iki tarafın kökünü aldığımız zaman da T'yi kök 2P olarak buluyoruz. Doğru cevap D şıkkıdır diyoruz. Yine dik üçgende açıortay teoremi ile ilgili bir soru. BD 3, DC 5 cm olarak verilmiş. Yukarıdaki verilere göre AD uzunluğu x kaç santimetredir deniyor. Burada özel bir üçgen karşımıza çıkacak. Dikkat edelim. Ayaklar 3'e 5. Dolayısıyla kollar oranı da 3K'ya 5K şeklinde olacaktır. Şimdi dik üçgenin kenarlarına dikkat ediyoruz. Bir dik kenar 3K, diğer bir dik kenar 8 cm, hipotenüsümüz 5K. Bakınız K yerine 2 verdiğimiz zaman 6, 8, 10 üçgenini elde ediyoruz. K 2'dir. Dolayısıyla AB uzunluğu 6 cm, AC uzunluğu 10 cm'dir. Burada x uzunluğunu iki şekilde bulabiliriz. İstersek ABD üçgeninde Pisagor uygularız. Bakın 3, 6, 3 kök 5 hemen x'i bulmak mümkün veya tekrar hatırlamak açısından açıortay uzunluğunu veren formülü uygulayalım. Kök içinde kollar eksi ayaklar demiştik. Bakın burada kollar 6 ve 10, ayaklar 3 ve 5. Dolayısıyla 60, 15 çıkardığımız zaman 45 kalacaktır. 45 9 çarpı 5 olduğundan bu ifade kök dışında 3 kök 5 olarak bulunur. Doğru cevap B seçeneğidir diyoruz. Evet, açıortayla ilgili bir diğer bağıntımız dış açıortay teoremi. İç açıortayı anlatırken kullandığımız kollar ve ayaklar ifadesini yine dış açıortayda da kullanmak mümkün. Burada şuna dikkat ediyoruz. Bakın iç açıortay veya dış açıortay teoremini uyguladığımız üçgenimiz, esas üçgenimiz ABC üçgeni. Çünkü ABC üçgenine ait olan dış açıortay çizilmiş. Bu durumda B ve C'ye üçgenin kolları, CD uzunluğuna X, BC'ye Y diyelim.
B'ye ait ayak x, C'ye ait ayak ise x artı y olacaktır. Bu durumda dış açıortay teoremini B'nin C'ye oranı, X'in Y artı X oranı şeklinde ifade edebiliriz. Veya yayları takip ederek de dış açıortay teoremini yazmanız mümkün. B'nin X oranı, C'nin Y artı X oranı. Bu ifadeye de dış açıortay teoremi diyoruz. Burada iç açıortaydakine benzer şekilde dış açıortay uzunluğunu bulmak mümkün. Tek bir fark var. İç açıortayda hatırlayacaksınız, kollar eksi ayaklar demiştik. Dış açıortay teoreminde ayaklar eksi kollar diyoruz. Bu durumda x çarpı x artı y eksi b çarpı c şeklinde dış açıortay uzunluğunu bulmak mümkün. Dış açıortay teoremi ile ilgili yine basit bir örneğimiz var. Öncelikle dik üçgene dikkat edelim. AK BC uzunluğuna dik olarak veriliyor. AB uzunluğu 10, AK 6 cm. Yukarıdaki verilere göre x kaç santimetredir deniliyor. BK uzunluğunu hemen 6, 8, 10 üçgeninden 8 santimetre olarak yazabiliriz. Bakın dış açıortayı anlatırken kullandığımız yayları kullanalım burada. Yayları takip edecek olursak 6'nın x oranı 10'un 8 artı x oranı şeklinde dış açıortay teoremini yazmak mümkün. Sadeleştirmeleri yapacak olursak içler dışlar çarpımı yaptığımızda 24 artı 3x 24 artı 3x 5x'e eşit olacaktır. Buradan 2x 24 ise x uzunluğunu 12 cm olarak buluyoruz. Doğru cevap B seçeneğidir. Evet, bu örneğimizde hem iç açıortay teoremini hem de dış açıortay teoremini beraberce kullanacağız. BE uzunluğu 6, EC uzunluğu 3 cm olarak verilmiş. CD uzunluğu x kaç santimetredir deniyor. Burada dikkatimizi öncelikle ABC üçgenine verelim. Bakın ABC üçgeninin hem iç açıortay hem de dış açıortayı çizilmiş. ABC üçgeninde iç açıortay teoremini uygulayalım. Bakın ayaklar oranı 3'e 6, 1'e 2 oranı var. Dolayısıyla AC uzunluğuna K dersek AB uzunluğuna 2K diyebiliriz. Dış açıortay teoremini yazarken kullandığımız yayları tekrar çizelim. Bakın K'nın X'i oranı 2K'nın 9 artı X oranına eşittir.
K'lar sadeleştiği zaman 2x eşittir 9 artı x'ten x uzunluğu 9 cm olarak bulunur. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Yine dış açıortay ile ilgili bir alan sorumuz var. AB uzunluğu 15, AC uzunluğu 6 cm olarak verilmiş. ACD üçgenin alanı soruluyor. Arkadaşlar burada bakın CAD açısının ölçüsünün 45 derece olduğuna dikkat edelim. Bu durumda AD uzunluğu açıortay olacaktır. Dış açıortay teoremini ABC üçgeninde uygulayabiliriz. Öncelikle yaylarımızı çizelim. 6'ya 15 oranımız var. Sadeleştirdiğimiz zaman 2'ye 5 oranı geliyor. Dolayısıyla CD uzunluğu 2K olursa BD uzunluğunun 5K olması gerekir. Bu durumda 5K 2K çıkardığımız zaman BC'ye 3K kalacaktır. Dolayısıyla yine alan taban ilişkisinden bu alanlar 3S'e 2S şeklinde olur. 3S'lik alan bakın dik üçgen olduğu için yazılabilir. 3S'lik alan dik üçgenin alanı biliyorsunuz dik kenarlar çarpımının yarısıydı. 15 çarpı 6 bölü 2'den S eşittir 15 olarak bulunur. Fakat bize 2S'lik alan soruluyor. 2S 2 çarpı 15'ten 30 santimetre kare olarak bulunur. Doğru cevap B seçeneğidir. Yine sene başında üçgende açıortay konusunda gördüğümüz açıortayların kesim noktasıyla ilgili bir özellik göreceğiz. Bir üçgende açıortayların kesim noktası aynı zamanda iç teğet çemberinin merkezidir. Bunu yine sene başında açıortay konusunda görmüştük. Üçgende açıortay konusunda. Burada ayrıca şöyle bir özellik ifade edeceğiz. Bakın açıortayın özelliğinden dolayı bu noktadan açının kollarına inilen dikmeler birbirine eşit. Dolayısıyla buradaki üçgenlerin yükseklikleri eşit olmuş oluyor. Yani ABP, PBC ve APC üçgenlerin yükseklikleri eşit. Dolayısıyla alanlar tabanlarıyla orantılıdır. Bu durumda bu üçgenin alanı A çarpı S, APC üçgenin alanına B çarpı S, ABP üçgenin alanına da C çarpı S diyebiliriz. Bunu bir örnek üzerinde tekrar izah edelim. Bakın 6, 8, 10 üçgeni veriliyor. Bir dik üçgen. BDC üçgenin alanı sorulmuş. A ve D'yi birleştirdiğimiz zaman D açıortayların kesim noktası olduğundan AD de açıortay olacaktır.
Dolayısıyla buradaki alanlar tabanlarıyla orantılıdır. 6S, 8S ve 10S diyebiliriz. 6, 8, 10 üçgenin alanı 6 çarpı 8 bölü 2'den 24'tür. Bu da bakın toplam 24 S'lik alana tekabül ediyor. S1'dir. Bizden 10 S'lik alan isteniyordu. Dolayısıyla BDC üçgenin alanı 10 olacaktır. Doğru cevap A seçeneğidir. Evet, üçgende açıortay konusunu burada bitirmiş oluyoruz. Dershanemizin testleri ve kitaplarıyla bu konunun sorularını çözerek pekiştirebilirsiniz. Hepinize başarılar diliyoruz.